Merhaba. Cennet'i çağırır mısınız?
Cennet evde yok. Ne diyeceksen bana de.
Nerede kızım?
Sana ne?
MUKADDES Hanım. Ben her defasında kendimi size izah etmekten sıkılmam. Anlatırım. Sabırla. Anlaşılan bugün de böyle olacak. Müsaade edin, içeri geçeyim. Lütfen.
Buyur.
Bak, ben kızıma sahip çıkacağım. Dünya karşımda dursa, tek başıma bile kalsam yine de vazgeçmem ondan.
Şu sözleri en baştan söyleseydin bugün bu durumda olunmazdı.
Haklısın. Çok ama çok haklısın. Benim bahanem yok. Sadece yaşadıklarım var. Yaşadığım acılar. Ya sana, sana bunları tüm samimiyetimle anlattım ben. Pişmanlığım yok mu? Öyle çok ki. Cennet olmadan geçen yirmi üç yılımın her gününe pişmanım ben. Hesabı sen yap artık.
Geç.
MUKADDES Hanım, çok defa ağır sözler söyledin bana. Hepsini de hak ettim. Tokat bile attın. Onu da hak ettim. Ama bu son söylediklerin, işte bu sözler çok ağrıma gitti benim.
Sen cenneti ölüme terk etmişsin.
Ya cenneti kurtarsaydım o zaman da bu sözleri söyleyecek miydin bana? Hı? Melisa içinde karşıma geçip der miydin sen nasıl bir annesin diye?
İnan bana. Başına gelmeden kimse anlayamaz beni. Allah kimseyi evladıyla, evlatlarıyla sınamasın. Ya bak karşındayım. Hala cennet için çırpınıyorum. Ya bunu gör bari. Ya sadece bunu gör. O benim kızım. Demin de dedim ya, dünya dursa karşımda vazgeçmem ben ondan.
Bu defa sana inanayım mı?
İnan. Ne olur inan bana. Sahip çıkacağım kızıma. Şimdi söyle bana. Nerede cennet?